Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Değerli müdürüm, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Adımız, soyadımız neydi?
Fatih Yürük.
Ordu Oski İdare Müdürü.
Genel Müdürüydüm.
İlk müdürüydünüz değil mi? Kurucu müdür aynı zamanda.
Kurucu Genel Müdür. Bu camide babam imamlık yaparken 75-82 arasında emekli olana kadar babamın yanında çok müezzinlik yaptım. Babamın yerine çok imamlık da yaptım. Bu kadar sene sonra burada tekrar imamlık yapmak nasip oldu. Hocam size de teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Müdürüm, kaç yılında görev almıştınız Ordu'da? Kaç yılında emekli olmuştunuz?
2014-2019 arasında Oski Genel Müdürlüğü yaptım.
Arasında. Maşallah. Şu anda neredesiniz?
Şu anda bir sene önce emekli oldum. Diyarbakır'dan. Oradan.
Kaç yaşındayız? Kaç doğumluyuz?
61 yaşındayım.
Öyle mi? Kıraatınızı çok sevdim. Maşallah. Kimde yetiştiniz böyle?
Babam, benim hocam Hafız Seyfettin Yürük.
Aynı zamanda babanızın talebesi oluyorsunuz yani.
Evet.
Gerçekten güzel yetiştirmiş. Emeğine sağlık. Allah'ım sizlere de inşallah öylesi güzel nesiller olarak sizden sonra da size nasip eylesin.
Amin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim inceliğinize.
Müdürüm, bu camide aynı zamanda çok ezan okuduğunuz günler oldu değil mi?
Evet, ezan okudum, imamlık yaptım, müezzinlik yaptım babamın yanında. Minareye çıkıp okurduk bir de.
Bir de o zaman zorunluydu minarede değil mi?
Zorunluydu. Aşağıdan okumak yasaktı.
Mikrofonsuz mu okuyordunuz?
Mikrofonla okuyorduk ama aşağıdan okutturmuyorlardı.
Ama ayrı bir huşu oluyordu değil mi? Oradan da çıkınca tabii ki. Aynı bu minare miydi o dönemde de?
Evet, evet.
Bu minareydi değil mi?
Bu minareydi.
Buradan Sevenlerinize ne demek istersiniz? Dostlarınız var malum, görecekler.
Mutlaka Allah razı olsun hepsinden. Hepimizin geriye baktığımızda hoş bir seda bırakabilmesi, hayırlı insan olabilmek, insanların hayırlısı insanlara faydalı olandır düsturundan hareketle insanlara hayırlı olacağız.
İnşallah.
Hayırlı evlatlar Cenab-ı Allah hepimize nasip etsin, hayırlı nesiller. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Hayırlı ömürler diliyorum.
Allah razı olsun, eksik olmayın.
Görüşmek üzere inşallah değerli müdürüm. Yanımızda iki misafirimiz daha var. Kendileriyle de tanışabilir miyiz?
Benim ismim Cevdet İşbitirici.
İşbitirici.
Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanıyım.
Maşallah, halihazırda görevde miyiz?
Evet, devam ediyorum.
Öyle mi?
38. yılımı çalışıyorum.
Aslen nereliyiz?
Konya Beyşehir.
Konya Beyşehir.
Evet.
Bugün müdürümle nereden tanıştığınız için buradasınız?
Fatih Bey Konya'da birlikte Meram Belediyesi'nde, ben de Büyükşehir'de çalışıyordum.
Konya'da.
Değil mi?
O günden beri arkadaşız. Yaklaşık 1997'den beri birlikteyiz.
Hatıra olarak buraya yad etme niyetiyle ziyarete geldiniz.
Ziyaret geldik. Daha önce bu camide namaz kılmıştık. Bir daha yenile hatıraları canlandırdık.
İnşallah.
Değerli bir kardeşimiz daha var. Sizi de tanıyabilir miyiz?
Eyvallah. Ali Güneş, Ordu Büyükşehir İtfaiye Şube Müdürü.
Öyle mi?
Ordu Ünyeli.
Şu anda halihazırda görevdesiniz.
Devam ediyoruz, görevimize devam ediyoruz.
Aynı zamanda bizim bir meslektaşımızın da damadı oluyormuşsunuz sanırım.
Evet.
Hangisiydi?
Mutlu Ütü.
Bu vesileyle de tanıştığımıza memnun olduk.
Konya İtfaiye Daire Başkanımız da buraya geldiler. Bizim de itfaiyeciler olarak Türkiye genelinde bir birliğimiz var.
Çok güzel. Bir itfaiyeci de bizde var. Kayınçomun oğlu var. İstanbul İtfaiyesi'nde, Pendik'te.
Maşallah.
Evet.
Çok güzel.
Başkanım da itfaiyenin duayenlerindendir.
Estağfurullah.
Kaç yıldır tanışıyorsunuz başkanım?
İtfaiyenin yaklaşık bir 10 yıl, 15
15, 15.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Siz de buralısınız değil mi?
Buralıyım. Evet. Ordu Ünyeli. Başkanımın itfaiyeciler, itfaiye üzerine birçok çalışması var, desteği var.
Hürmetler sunuyorum.
Gerçekten bu işte ismi, soy ismi gibi iş bitiricidir. Onun için kendisine de teşekkür ediyorum.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Maşallah. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı ömürler diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.